Şöyle bir koltuğa uzansam ne dersiniz? Öyle bir yoruldum ki bütün gün. Şu ışığı bekledim. Özellikle sizin için video çekeyim diye. Hepinize merhaba. Böyle peşin satan gibi oturmayayım karşınızda tabii ki. Abo düşüyordum. Neyse. Tabii ayarlamadan oturursan koltuğa böyle olur. Can sağ olsun. İyisinizdir umarım. Ben çok iyiyim ama çok yoruldum. Çünkü bugün kompost yeri hazırladık. Ve bu patateslere aynen bu ışıkta size video çekmek için bekledim. Yani gündüz burası o kadar çok güneş alıyor ki ne çeksem kötü çıkıyor. O yüzden dedim ki hiçbir yere kaçmıyor patatesler. Akşama kadar bekleyebiliriz. Zaten kompost yeri ancak bitti. Ve kompost videolarımı da izleyin tabii ki. Sıra geldi patateslere. Şimdi birazcık patateslerle ilgili bilgi vereyim size. Şu eldivenlerimden bir kurtulayım ya. Bütün gün elimdeler. Şimdi çizmelerimi çıkardım yani. Karşınızda artık biraz ayaklarım dinlensin diye. Ama gene de buralarda çizmele gezmek lazım. Çünkü bugün komşumuz dedi ki bahçede yılan vardı Gülnaz. Dedim ki artık doğanın içinde yaşıyoruz. Yılan da olacak, çıyan da olacak, her şey olacak. Canımız sağ olsun. Gelelim patateslere. Bu patatesçiklerle ilgili lütfen lastiklere takılmayın. Bunların zararı patateslere geçene kadar biz patatesi zaten hasat ediyoruz. Dünyada o kadar takılacağımız başka zararlı etkenler var ki en son derdimiz lastikler olmalı. Yani pazardan alıp yediğimiz patateslerin içinde ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ne kadar fenli gübre, ne kadar nitrat, işte aklınıza gelen her şey. O yüzden lütfen yorumlarda sizi kırmak istemiyorum. Ama patatesler ekildiği lastikler en son derdimiz olmalı. <laughs> Neyse, yorgunluktandır herhalde geriliyorum bu lastik konusuna. Şimdi sırayla size bunlarla ilgili anlatmam gereken yanlışları ve doğruları söyleyeceğim. Ama bugün sadece lastikteki patateslerden söz edeceğiz. Ama diğer ayrıntıları da istiyorsanız tamamen patates konusuyla ilgili benim bir patates videom var. Buraya alta koyarım linkini veya en sonuna, yani kutucuklar var ya bitiş ekranı, oraya koyarım. Onun üstüne basarsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Bahçede patates yetiştirmek için. Ben şimdi lastikten söz edeceğim. Geçen sene İkidir test ettiğim olaylar var. Patatesler kesinlikle susuz kalmayacak. Çünkü göreceksiniz şimdi. Şu sucağızı şöyle koyayım. Şu patatesle şu arkamdaki patatesin farkını. Biri güzelce sulandığı için, diğeri az sulandığı için boy farkı yani böyle nedir bariz belli oluyor. O yüzden her lastiğe, her sulamada şöyle 10 litrelik bir su boşaltıyoruz. Tamamına. Ve sık sık kontrol ediyoruz. Havalar kurak gidiyor ve çok sıcak. Şöyle parmağınızla baktığınız zaman bakın sabah suladım, şu anda kupkuru. Yani o kadar düşünün burası ne kadarı güneş alıyor. Azıcık gölgesi ona göre zaten su gideri var. Geçen sene koyunlara da kaptırdım patatesleri. Köstebeklere de kaptırdığım için bu sene altlarına filele karton koydum. Hem ottan tasarruf ettim, hem köstebekten kurtardım ama kaplumbağadan kurtaramadım. Şurada şimdi göstereceğim size, kafacıklarını kaplumbağa erişebildiği yere kadar yemiş. Ama bu sene koyunlarım gelmedi. Çünkü çobanı uyardık. Bir de şöyle bir çit içine aldık şu an için. Yani olabilir öyle şeyler hayatta. Gelip de benim başıma geldi ya, ona gülerim. Yanarım denir ya şarkılarda falan. Meksikalılar gibiyim değil mi? Yani. Devamında patateslerin boğaz doldurmasında geçen sene hata yaptım. Küçüklü, büyüklü hepsini tek düzey doldurdum geçtim. Şöyle göstereyim. Şu boyda kısa olan patatesin üstünü doldurmayacağım bu sene. Yan taraftaki 25 santim olduysa sadece onu dolduracağım. Bu sonraki zamanda ona yetişince o zaman dolduracağım. Buna dikkat edeceğim, bakalım bu sene nasıl olacak. Bir tane lastiği de hiç doldurmayacağım. Öyle kalsın gitsin. Yani şöyle tepeleme doldurmayacağım. O tek lastik olarak kalsın bakalım. Altından ne çıkacak sezon sonunda. Ama ona da tabii ki mutlaka boğaz doldurması yapacağım iki kere. En ideali iki kere bütün patateslerde. Ama normalde yani yeriniz ve toprağınız ona göre ise 4 kere doldurulur patatesin boğazı. Yani benim bildiğim yaşlılardan. Ama annem artık son zamanda çok yaşlandı mı ne iki kere dolduruyor o da. Bunu ne zaman dolduruyoruz? Patates zaten kendini belirtiyor. İlk doldurma 20-25 santim olduğunda. Sonraki de böyle 30-35-40 santime çıkınca ikinci doldurma da o zaman yapılıyor. Zaten sonra patates 5-6 ay içinde hasat ediliyor. Ekildikten sonra. Biz bunları bu sene havalar bayağı serin gittiği için Şubat'ın 15'i 20'sinde ektik. Bakın hiç gelişmiyor. Sulamadığımdan değil, havanın soğukluğundan. Yani bütün her şey etken bir patates için. Yani bu ayrıntıları böyle detaylı size anlatıyorum ki ya bilelim.
Anlayacağınız su çok önemli. Patates hiç bakım istemeyen bir şey aslında normalde. Bir kere işte boğaz dolduruyorsun, sonra bir kere daha boğaz dolduruyorsun ve sadece su veriyorsun. Onun haricinde yani hayvan gübresi falan da verebilirsiniz. Ben bu sene ısırgan gübresi vermeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl etki olacak üstlerinde. Onun haricinde de pek bir bakımı yok başka bitkiler gibi. Koltuk ayıkla, yok çiçeğini bu da yok bilmem ne yap. Onlar biliyorsunuz domates, salatalıklar için. Patatesi ekiyorsun ve unutuyorsun. Sadece susuz bırakmıyorsun her bitki gibi. Onun haricinde bütün detayları size basitçe söyledim. Anlaşılır bir dilde. Çok da konuştum. Kalkayım bakayım şimdi. Şuradan hafif 3-5 ot var. Birkaç tane de papatya var. Papatyaları alacağım, saksıya koyacağım. Sonra da şuralara bir yerlere dikerim. Kıyamam hiçbir şeyi ben atmaya. Ondan sonra da sırayla gerekenlerin boğazını dolduracağım. Doldurma anda da birkaç kare çekeceğim size. Size iyi seyirler, bana da kolay gelsin. Haydi bakalım, ışığı kaçırmayalım. İş yaparsan sabahtan akşama kadar iş çok. Patateslerin toprağını hazırlamak için şuraya bir tane naylon serdim. Üstüne 3 çeşit toprak koyup karıştıracağım. Bu bahçe toprağı. Gidip ormandan bir araba toprak alacağım şimdi el arabasına. Bir de koyun gübresi. Üçünü mix yapıp boğaz doldurmasını yapacağım. Bakın bakayım ne göstereceğim şimdi size. Patatesin arasında civcivin ne işi var diyeceksiniz ama onlar da bu işin içinde artık. Gördünüz mü? Onlar da azıcık koyun gübresinden nasiplensin diye hazırladığım traktörü buraya koydum. Ben de şu tarafta muşambanın üstünde nefes nefese toprak hazırladım. Patatesçiklerimi doldurmak üzere. Hemen dibimde de bakın. Şurada patatesler. Akşam ve karanlık olmadan bu işi toparlamam lazım. Ama toprağı un ufak ettim. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz nasıl güzel koyun gübreli yumuşacık bir toprak yaptım. Şimdi artık patateslerden performans bekliyorum. Haydi bakalım.
Farkı görmeniz için şöyle yakından çekeceğim. Bakın bunu muntazam suladım. Ve boyunu şöyle kenardan çekeyim. Görün ne kadarı normal ve tam birinci boğaz doldurma zamanı. Yanındakiye bakın şimdi. Hem kaplumbağa yedi kafasını şuradan. Hem de az sulandığı için bakın boyu ne kadarı bodur. Yani açıkçası kendiniz farkı görebilirsiniz. O yüzden lütfen her zaman şöyle geliyorsunuz. Parmağınızı sokuyorsunuz bayağı bir. Bakın. Yani bildiğiniz kupkuru. Şöyle 10 litrelik bir suyu tek elle nasıl yapacaksam boca ediyorsunuz. Yapıyorum vallahi. Hepsini. Sadece bu lastiğe 10 litre. Her seferinde. Suyun toprakla buluşmasının sesini çekmek istiyordum ama kuşlardan duyamazsınız. Ama ben duydum pışır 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 pışır. Toprak bayağı suyu özlemiş. İçindeki otları temizleyerek devam edeceğim. Bakın diğer taraftakiler de bayağı bayağı boylu. Hiç ot kalmadı. Tertemiz ettim. Şöyle göstereyim. Suladım tekrar. Çünkü hafif gene kurumuşlardı. Ve şimdi birkaç lastik daha kesip boğaz doldurmasını yapıp bitireceğim. Suladıktan sonra otlarını ayıklayın. Bende pek ot yoktu ama ben de olanı ayıkladım. Birinci lastiğin boğaz doldurmasını yapacağım şimdi. İkinciyi de öylesine azıcık sadece üstüne doğru şöyle toprağa çekeceğim. Boyunun 20-25 santime gelmesini bekleyeceğim. Yani şöyle bir karış olması lazım. Ondan sonra dolduracağım. Belki birazcık böyle gübreli bir toprak koyabilirim diplerine. Koyarsam çekerim size. Üçüncüyünde bir kısmını dolduracağım. Çünkü bakın bu bölümdekiler çok kısa. Bunun tepesini doldurmayacağım. Geçen seneki hatayı yapmayacağım. Şu da bakın çok kısa. Ama bu 25 santim. Onu hemen doldurmam lazım. Yoksa kaplumbağa bu taraftan onu da yiyebilir.
Ve söktüğüm papatyaları da şöyle göstereyim size. Sonra da gelişimini gösteririm. Bunları da bir kenarda eker, büyütürüm. Güzel güzel papatyalarımız olur. Bu bölümü veya bu lastiği unutmayın. Birinci lastik. Bunu bu sene bu şekilde bırakacağım. Yani tepeleme lastik koymayacağım 4 taneye kadarı. Bakalım buradaki patatesler nasıl olacak. Ama bu diğer bölümdeki lastikleri kendi bildiğim gibi tepeleme doldurarak devam edeceğim. Hepsini de tek tek size çekeceğim. Biraz önce söylediğim gibi bunu %100 doldurmayacağız. Sadece şöyle, yani boğazı da olsun diye ve kaplumbağadan da korumak için tek lastik koyacağım. Ama tepeleme hiçbir zaman bunu doldurmayacağım. Yani bu tek lastik olarak şöyle kalacak. Şimdi sadece boğazını doldurmuş olacağım. Birazdan daha yakından size göstereceğim o işi. Bir doldurayım. Geçen seneki patates videolarımı da izleyebilirsiniz. Hüsranla bitmesine rağmen bu lastikleri nasıl kestiğimi ve diğer işlemleri toprağa nasıl yaptığımı. Bu toprağın içinde neredeyse yarı yarıya gübre var. Geçen sene de gübre koymuştum ama bu sene azıcık yoğunlaştıracağım. Bakalım durum nasıl olacak. Şimdi devam ediyorum şöyle. Bildiğiniz çocuk gibi okşaya okşaya devam ediyorum. Zarar vermeden. Çünkü baya baya iyiler şu durumda. Boğaz doldurunca gene bir kere sulayacağım. Sabah suladım otları ayıklamak için yumuşak olsun diye. Şimdi daha sulayacağım. Şurada bir tane küçük var. Ona daha dikkatli davranıyorum. Onun o bölümünü pek doldurmayacağım zaten. Sadece bu 25 santime kadar ulaşmış olan patateslerin diplerini dolduracağım. Köpekler, kuşlar, civciv sesleri arasında patates doldurmaya ne var? Her şeyin bir yeri var doğada. Bitkilerin olduğu gibi de hayvanların.
Şöyle. Şimdi bakalım oldu mu? Baya baya oldu. Azıcık daha şuna koyacağım. Öyle çekeceğim size. İnsan her sene yeni bilgilere sahip oluyor ve yeni yeni şeyler öğreniyor. Ama bunu deneyerek yapınca çok çok daha iyi oluyor. O yüzden ben hiçbir şey denemeden, yapmadan size göstermiyorum. Çünkü insanların emeğine çok saygı duyarım bu konuda. Bitki işi zor iş. Düzgün yapıp güzel şeyler paylaşmamız lazım. Yani iş olsun torba da olsun diye birçok insan video çeker. Ne sonu bellidir ne başı. Öyle olmak istemiyorum. Şimdi çok fazla doldurmayacağım. Bu birinci boğaz dolgusu olduğu için şu kadarcık bırakacağım. Şöyle üstüne gelen toprakları. Ay ay çok tatlılar. Hemen gösteriyorum. Bakın bu birinci boğaz doldurma. Ve şuradakisini görüyor musunuz? Şimdi geçen sene bunu bilmediğim için tepeleme hiç öbürlerine aynı işlemi görüyordu. Ama bu sene onu farklı tutuyorum. Yavaş yavaş dolduracağım. Bunları şimdi bitirmiş oluyorum. Şöyle bakın. Bu lastiği artık dediğim gibi hiçbir şekilde tepeleme doldurmayacağım. Bu böyle bir deney olacak. Tek lastikle, ama bunları azıcık boylansınlar. 4 lastiğe kadar dolduracağım. Bu işi başarana kadar devam. Hiçbir şekilde bıkmadan, usanmadan. Şimdi kamerayı kapatıp işe bakacağım. Ve en sonki halleri gene size çekerim. Aman gene misafir gelmiş. Hangi arada yedi bunları bu? Nasıl becerdi? Bakın bakın. Burada da 2-3 tanesi gitmiş, kafacıklarını kaplumbağa yiyor. Köstebek alttan bu sene bu işi kıvıramıyor. Ama size köstebek yuvalarını aslında çeksem çok güleceksiniz. Gerçi çok işime yarıyor. Toprak oldu bir sürü bana. Ve o toprakları öğütülmüş gibi kullanıyorum. Ama kokuyu aldı gene patates var diye. Tabii Gülnaz'dan uyanık olamaz. Haydi bakalım. Devam edeyim ben. Yani toprakla uğraşmak insanı yoruyor. Haklı olarak 5 dakika mola. 2 de laflayalım. Doğanın içinde iş yapmaya ne var ki? O kadar güzel ki. Bir taraftan kuşlar. Arada bir de müzik çalıyorum. Ama şu kadarısını dinleteyim size.
Duydunuz mu? Telif olmasın diye kapatıyorum. Normalde hem müziğim hem kuş seslerim, süper bir ortamda iş yapıyorum. Herkes şehirlerde kendine böyle hobi bahçeleri yapabilir. İlla köy köy diye tutturmamıza gerek yok. Gene çok çene çalmadan devam edeyim. Çünkü birazdan güneş batacak. Haydi bakalım. Benim yavrularıma bakar mısınız? O kadar tatlılar ki yerim ben onları. Oruçlu olanların orucunu Allah kabul etsin. Top patladı. Vallahi bakın bu saat olmuş, ben hala debeleniyorum. Burada 19 tane yavrucakım var. Bu ezan bütün gurbette olan Müslüman kardeşlerim olsun Pürçüklü TV'den. Haydi ben işime devam ediyorum. Gurbette olan kardeşlerime söz vermiştim ezan sesi için. Sözümü de tutmuş oldum. Ve köyde de bir ezan dinleteceğim size. Çok güzel. Tabii köydeki çok çok daha güzel Çanakkale'ye göre. Bir de üstüne şöyle bir manzara göstereyim mi size? Hep toprak patates mi seyredeceğiz? Bakın kim geldi. <laughs> Benim büyük böcüküm geldi. Şimdi kümesin camlarını silecek. Değil mi anneciğim?
Evet.
Haydi kolay gelsin sana.
Bu manzarayı göstermesem olur mu? Nasıl ama ışık? Harika değil mi? Haydi devam edelim patateslere. Boğaz doldurmamız hazır. İkinci lastiklerini koydum. Dediğim gibi hepsini doldurmadım. Şöyle boylananları doldurdum. Mesela şu lastik de çok belirgin. Bakın küçükleri altta bıraktım. Bunun boğazını güzelce doldurdum. Hem kaplumbağadan korumuş oluyorum, hem de rahatlıkla doldurmuş oluyorum boğazlarını. Şimdi de gidip ısırgan gübremden alıp üstlerinden hem yapraklarını yıkatacağım hem de gübrelemiş olacağım. Doğal potasyum ve azotla. Şöyle. Abo. <laughs> Yaşlanmışım mı, ne yapmışım bilemedim. Gördünüz mü ne kadar çok iş gördüm. Bir ona bir buna hepsini elden geçirdik hep beraber. Siz de böyle yapın. Hiç erinmeyin, gocunmayın. 5 kilo patatesiniz de çıksa yani çok mutlu olun. Çünkü kendiniz üretmiş olacaksınız. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. Bu da zaten hayatın en önemli noktası değil mi? Yemek pişirdiğin zaman nasıl kendi pişirdiğini çok beğenirsin? Çünkü içinde ne olduğunu bilirsin. Bütün ürettiğimiz bitkiler ve sebzeler, meyveler de aynı hazı veriyor insana. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakın. Beğenmediyseniz beğenmediğinizi söyleyin. Abone olun demiyorum. Çünkü artık çok sıkıldım bu abonelik konusundan. Ama gönlünüz varsa olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Benimle kalın, Pürçüklü TV ile kalın. Hoşça kalın.